Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hearthstone'cu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Druid'e ait Sunken City kartlarının oynanış görsellerini göreceğiz. Bu videodaki amacım sizlerin kartları hani kartların nasıl oynandığını anlatmıştım daha önceki videoda. Yukarı doğru link bırakıyorum. Oradan alırsınız. Şimdi ise kartların animasyonlarını, işte bazı püf noktaları var mı, onlara beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi şunu oynamak istemiyorum. O kartı anlatayım. İlk önce onu oynayacağım. Bu kart şey diyor. Tarama yaparım diyor. Taramada seçtiğim minyonun manası senin manana yetişiyorsa ben o kartı sana çektiririm diyor. Şimdi deneyelim. Mesela şunu oynadım. 3 manam var. Şunu oynadım. Tarama gerçekleştiriyor. 3 manalı bu. Benim de 3 manam var. Ben bunu seçtiğim zaman bunu elime vermesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar, verdi. Yani anında oynayabiliyorsunuz. Çok harika bir kart olmuş. Gerçekten müthiş bir kart olmuş. Şimdi şu yeni expansion'dandı. Bu diyor ki elindeki tüm minyonlara +1/+1 veririm diyor. Hemen basalım. Elimde şu an bir tane minion var. Buna +1/+1 verdi. Başka bir +1/+1 vermedi. Bu arada neydi? İçine de, destenin içine de bir şey koyuyordu. Onu çekebilirsek. Bakalım. He, koyduğu şey şu, onu da göstereyim. Diyor ki koyduğu şey de şu. Bir daha oynarsan diyor elindeki, deckindeki, evet. Şimdi bir daha koyduğu bir manalı kart şu. Bunu tekrardan aynısı gibi düşünün arkadaşlar. Yalnız yine +1/+1 veriyor. Tek farklı noktası şu. Elindeki, destendeki ve board'daki herkese +1/+1 veriyor. Yani tek farkı o. Şimdi evet bakın çok güzel o geldi. Onu seçtim. Oynadım. Şu an tüm deck, deste ve board'daki tüm kartlarım +1/+1 kazandı. Bakın bu da 1+1 kazandı. Şimdi şunu oynayalım. Şu da güzel. Choose one'lı, yani birini seç diyor. Ya 6'ya 6 orka açarım diyor ya da 6'ya 6 1-1 minion açarım diyor. Şimdi şunu oynayalım. Biz 6'ya 6 bir taunt açalım. Evet, sonra şu kartı bir de oynayalım. Bakın ikincisini oynayalım. Yine +1/+1 minion ve herkese. Yani bu taraf board, elim ve destemde daha çekemediğim kartlara +1/+1 veriyor. Bir discover yapalım. <laughs> Bir daha alalım. Gerçekten bu kart fena değilmiş. Oynanabilir. Güzel. Evet, durum kötü mü gidiyor? Hemen board kontrolü yapalım biraz. Evet, bu da çok güzel.
Yani bunun değeri gerçekten çok iyi. 2 mana. Wow. Çok iyi. Şunu oynayalım. Evet, ne kadar mana kaybedersen bunun diyor değeri o kadar ucuzlar diyor. Ne kadar mana harcarsan. Mesela 3 mana harcayacağız şimdi. Bunun değeri ucuzladı. Yani sıfıra bunları oynamak gerçekten müthiş. Yani gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu kart Naga Giant mutlaka oynanabilir. Haberiniz olsun, şu an destelerde de yerini almış durumda. Naga Giant. Şu an trade'e girmiyor çünkü girerse kaybedeceğini biliyor. Hemen biz de ölmekten kurtulalım arkadaşlar. Şunları bir halledelim. Güzel. Şunu da açalım. Şu yeri bir temizleyelim. Evet. Şimdi oynamadığımız ne kaldı? Şu kaldı. Şu kaldı. Bekleyeceğim onların gelmesini. Birkaç daha kart kaldı. O yüzden adamı öldürmeyeceğim. Evet, bu da yeni. Bu rush'lı ve dormant. Yani koyduğunuz zaman uyuyor. Bakayım. Evet, uyudu. Diğer turn 5 mana olursa diyor. 5 mana, evet, uyanıyor diyor. 5 mana, evet, bir kontrol edelim uyanacak mı? Hemen şöyle atalım, bekleyelim. Adamı öldürmeyelim. Adam da bizi öldürmesin. Kardeş dur. Sakin ol. Evet, şu kartı oynayalım. Naga sınıfına ait bir Legendary kart. Umarım gelir de oynarız. Şu kartı oynadık zaten. Bunun pek bir şey yok. Yine bu geldi. Devam ediyoruz. Şunu öldürelim. Şu kartı da oynadık. Şu kart, bunu bir daha söyleyelim. Arkadaşlar 4 vuruyor bir minyona. Eğer diyor Naga elindeyse diyor, aynı zamanda 4 atak da veririm Hero'na diyor. Yani gayet güzel bir kart. Evet, tarama gerçekleştirelim. Taramada kimi seçelim? Manamız yetiyor. Şunu seçelim. Evet, bakalım şu neydi? Şunu bir konuşalım. Diyor ki elindeki şunu oynayalım. Elindeki en
Morning, my beautiful kill.
büyük spell'i, evet, büyük spell kadar mana yeniledi. Şu an o beleşe gelmiş gibi bir şey oldu. Şunu oynayalım. Şunu bitirelim. Şunu da bitirelim. Evet, şu demek. Bunu oynadığınız arkadaşlar, elinizde bir tane spell varsa o spell'in manası kadar tekrardan elinizdeki mana kristalini yeniliyor. Çok güzel bir kart olmuş. Şunu oynayalım. 3 tane kart görelim. 3 tane kart gelsin.
Evet, bakın 5. Evet. 5 manalı bir spell oynadığımız için bunu uyandırmış olduk. Bu uyanması böyleymiş. Ne yapalım? Hemen şunları bir öldürelim, halledelim. Şunu oynayalım. Şunu oynayalım. Yine artı 1 artı 1 atalım. Bahçeye gitsin. Evet, bahçe artı 1 artı 1 bahçeleri. Onun ismi bahçe ile ilgiliydi. Onlar tekrardan desteğe gitti. Onu tekrardan desteden çekersek minyonlarımızı tekrardan artı 1 artı 1 vereceğiz. Yani fena olmamış. Güzel bir kart diye düşünüyorum. Şimdi şunu çalıştıramayacağım ama şunu öldürmek istiyorum. Çünkü Death Rattle çalışsın diye. Çalıştığı zaman Death Rattle şöyle oluyor. Bakın bir tane minion koydu içeriye. O minion da buff'lı bir minion. Evet, şunu merak ediyorduk, geldi. Evet, şunu bir oynayacağız şimdi. Ha, neydi bu? Evet, bunu oynuyordunuz. Bu board'dayken spell oynarsanız o spell'in değeri kadar minion oluşturuyordu. Şimdi 7 7 14 olmayacak ama ben bunu bir çekeyim. Bu yakın zamanda nerf yiyor arkadaşlar. 8 manaya çıkıyor. Bir deneyelim bu nasıl bir şey. 3 kart çekti. 1. Evet, 3 kart çekince elimde 5 tane kart oldu. 5 tane kart olunca da 5'e 5 bir minion açtı. Yine uyutalım şunu. Yine mana kristal yapalım. Evet. Şimdi şunu oynayacağız arkadaşlar. Şununla şunu oynayacağız beraber. Bakalım o nasıl bir şeyler olacak. Çünkü 14 mana gerekiyor. Şu an Druid'in de 14 manası var. Başka çalıştırmadığımız bir kart oldu mu? Olmadı. Hepsini çalıştırdık. Evet, bu da eski <clears throat> tozlu raflardan dönen bir kart. Şimdi ne işe yaradığını onu da anlatayım hemen. Şunu oynadık. Yerde bu. Yerdeyken bir spell oynadığımızda, evet, oynadım. Evet, tekrardan bakın. Güzel. Güzel. Bir şeyler açtı. Şimdi bu demek buradaki minyonların canının artı 1 artı 1 veriyor. Aynı zamanda atağını eşit size armor veriyor. Şimdi mesela şunun 6 atağı var. Bunu artı 1 artı 1 verdiğinde 7'ye 7 olacak. Bana 7 armor verecek. 7 armor aldım. Bakın gördüğünüz gibi gayet kullanışlı. Benim çok sevdiğim kartlardan bir tanesiydi. Druid'e tekrardan gelmesine çok sevindim arkadaşlar. Şimdi sanırım oynamadığımız bir kart kalmadı. O yüzden oyunu bitireyim diyorum.
Evet, yine +1/+1 bahçeden geliyor. Güzel geldi. Evet, oyunu bitirelim arkadaşlar. Druid'in de desteleri ve Legendary kartları, gelen kartları bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Hearthstone'a ait son değişiklikler, son haberleri Hearthstone'cu kanalında bulabilirsiniz.